Evet, şu anda Ereğli Ticaret Borsası Başkanımız Sayın Zekeriya Ünlü ile beraberiz. Sayın Başkanım merhabalar, hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ereğli'mizin eski ve köklü firmalarından ER-UN'u almış bulunmaktasınız. Neler söylemek istersiniz başkanım?
Evet, ER-UN'u dört arkadaşımızla aldık. Pancar Ekiciler Kooperatifi Başkanımızla, yanımızda Uğur Bey'le ve Bayrak Gıda'yla dört arkadaşımızla buraya aldık. Zaten biz una yabancı değiliz.
Bu sektörün içinden gelen insanlarsınız.
Bu sektörün içinden geliyor. Şu anda buğday üretimlerimiz tarlaya gübre atarak geliyorum.
Hatta tarladan geliyorsunuz şu anda.
Evet, biz burada en güzel kaliteli buğdaları alarak hem kendimiz üreterek güzel, en temiz, hijyen, kaliteli un üretmeye çalışacağız.
Evet.
Allah'ın izniyle üretiriz. Dört arkadaşız. Birimiz de hata olsa birimiz toparlar, düzeltiriz. Biz şehrimize en güzel unu üreterek ve halkımızın sofrasında ekmek olarak işte sümüttür veyahut da baklavadır. Buralarda kullanıldığında en güzel damak tadı olan unu üreteceğiz biz.
Evet, şu anda üretim var mı fabrikada Sayın Başkanım?
Şu anda üretimimizi başlattık. Satışa yarından itibaren sunacağız. Bir iki araç eksiğimiz var. Onları tamamlayarak bayilerimize dağıtacağız unumuzu.
Sayın Başkanım, sektör nasıl şu anda? Özellikle içinde bulunduğumuz pandemi döneminde işlerde bir azalma oldu mu?
Şu anda biz unu yeni devraldık Fahrettin Soylu Bey'den. Allah nasip ederse hedefimizi büyük tutarak hizmette sınır yok. Elimizden ne kadar ne geliyorsa bir üstünü yapmaya çalışacağız. ER-UN'u yani markası zaten var ER-UN'un.
Evet.
Şehrimizde tanınıyor. Yani sofralarda en güzel un olarak, ekmek olarak halka dönüştüreceğiz bu işi.
Peki efendim, tekrar hayırlı olsun sizlere.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.